Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza öncelikle abone olmayı unutmayınız. Hemen dersimize başlayalım. Bu dersimiz arkadaşlar kısmet olursa atıf sistemini inceleyeceğiz. Atıf sistemi biliyorsunuz tez yazımında, bilimsel makalelerde, bildirilerde vesaire çok önemli olan bir konu, çok hassas olan bir konu, son derece önemli. Eskilerin dediği gibi usul olmazsa vusul olmaz. Yani yazılarımızda, makalelerimizde mutlaka bir usul, bir yöntem, bir tarz olmalı. Vereceğimiz dipnotu, vereceğimiz kaynakçayı verirken, alırken, alıntılarken mutlaka ama mutlaka uyacağımız bazı kurallar var. Bir dergiye makale gönderdiğinizde dergi öncelikle hangi tür atıf sistemini kullanıyorsa o atıf sistemine uygun, mutlaka ama mutlaka ona uygun bir atıf sistemi kullanmamız gerekiyor. Aksi takdirde maalesef Türkiye'de birçok şey kurala döndüğü için makalelerimiz kabul olmayabiliyor. Bunun sebebi de dediğimiz gibi atıf sisteminde dipnotta verirken bir kuralsızlık olarak vermemiz. Oysa verdiğimiz eser, verdiğimiz kitap herhangi bir şekilde bulunuyorsa, doğruysa bunu istediğimiz tarzda vermenin bence hiçbir sıkıntısı olmamalı. Ama Türkiye kurallar silsilesiyle işlediği için maalesef çok önemli bir bilimsel makale bile bazen geri dönebiliyor. Neden diye sorulduğunda da dipnot vermeyi, kaynakça vermeyi bilmiyor veya uygun, bizim dergiye uygun dipnot kaynakça verilmemiş denebiliyor. Bu yüzden bu dersimizde hemen atıf sistemine göz atalım diye düşünüyorum. Arkadaşlar bakacağımız atıf sistemine hangi, ister dipnot olsun, ister sayfa içi, paragraf içi, metin içi bir atıf sistemi olsun, isterse farklı bir atıf sistemi olsun, vereceğimiz atıf sisteminde bakacağımız yer İSNAD denilen bir yer. Peki İSNAD nedir diye soracak olursanız arkadaşlar, İSNAD bir takım atıf sistemlerini gösteren bir internet sitesi. Bu sitede referansı nasıl vereceksiniz?
Atfı nasıl yapacaksınız? Kaynakçayı nasıl vereceksiniz? Dipnot sistemiyle mi vereceksiniz? Metin içi dipnot sistemiyle mi vereceksiniz? Kaynakçayı peki dipnot mu, metin içi mi ya da farklı bir tarzdan mı vereceksiniz? Bunun için İSNAD denilen bir siteyi inceleyeceğiz. Neden dipnot vermeli? Atıf referansa niçin ihtiyaç duyarız? Bunun cevabı çok çeşitli arkadaşlar. Bir tanesi ve belki en basiti, verdiğimiz kaynaklar gerçekten var mı? Yoksa uydurulmuş mu? Bunun için belki bir atıf sistemi olabilir. Yani bunun için atıf sistemi önemlidir. Başka arkadaşlar, yani verdiğimiz kaynaklar gerçekten var mı? Kaynak ve atıf olmazsa bu bilgi, çalışma ve incelemeler sanki bizimmiş gibi. Niçin veriyoruz? Sanki bizimmiş gibi olur. Yani eğer nereden aldığımızı göstermezsek sanki bu bizim fikrimiz, sanki bu bizim araştırmamız gibi olur. Bu yüzden atıfta dipnotu vermemiz gerekiyor. Neden atıf kullanırız? Neden dipnot veririz? Neden kaynakça gösteririz sorusuna da arkadaşlar böyle bir bilgi varsa, yani atfa sebep olan bir bilgi varsa ya da bunun yazarı varsa ya da tarih bilgisi tahkik edilmek istenirse bu bilgi kontrol edilebilmeli. Doğru mudur, değil midir, var mıdır, yok mudur ya da hangi kaynaktan alınmıştır şeklinde bir incelemeye, bir şeye tabi tutulabilmeli. İşte bunun için arkadaşlar hemen Google'a İSNAD diye yazdığımızda bakın İSNAD sistemi org diye bir siteyle karşılaşırız. Bakın online kılavuz, işte dipnotların yazımı, İSNAD atıf sistemi, İSNAD edisyon 1 diyor, indirmeler, İSNAD şeklinde arkadaşlar gördüğünüz bir Google'da bile bir sürü bir bilgilendirmeyle karşılaşıyorsunuz. Hemen İSNAD yazıp da girdiğimizde arkadaşlar karşımıza bu şekilde bir kısım çıkıyor. Bakın şurada isnatsistemi.org var. Hemen buraya baktığımızda arkadaşlar indirmek istediğiniz bir şey varsa buraya, akademik TV buraya, online kılavuzla bir makale yazmaya başladıysanız hemen bu online kılavuza tıklayabilirsiniz.
İletişim adresi de burası. Online kılavuzda arkadaşlar neler var? Bakın. Öncelikle online kılavuza geçmeden önce kılavuz indir, şablonlar, online kılavuz, isnat. Online kılavuzda neler var noktasına da geldiğimizde arkadaşlar hemen şuradan online kılavuza bastığımızda karşımıza iki tane yer çıkar arkadaşlar. Bakın online kılavuz. Burada arkadaşlar İSNAD atıf sistemi ile ilgili bütün edisyonlar karşımıza çıkar. Bakın İSNAD atıf sisteminde edisyon 1, güncel bir edisyon, edisyon 2. İsterseniz buradan arkadaşlar yararlanabilirsiniz. Bakın buralara bastığımızda, İSNAD edisyona bir bastığımızda görüyorsunuz dünya kadar karşımıza yer çıkıyor. İşte aynı şey burada da var arkadaşlar. Makale yazmaya başladık. Bir dipnot vermemiz gerekiyor. Bu dipnotu verirken öncelikle şunu bilmemiz lazım. Makalenizi ya da makalemizi neye göre yazıyoruz? Makalemizi normal dipnot sistemine göre mi? Yoksa metin içi sisteme göre mi? Arkadaşlar buna göre bakın metin içi ise bakın isnat dipnotlu metin içi, isnat metin içi. Bakın birisi metin içi, isnat dipnotlu, bu dipnotlu, bu da metin içi. Yani metinin hemen arkasında parantezle de verebiliriz dipnotumuzu. Bu şekilde de verebiliriz. Hangi şekilde vermek istiyorsak arkadaşlar, bakın ona tıklayabiliriz. Tıkladığımızda karşımıza gelecektir. Peki ben neden tıklamıyorum? Şunun için tıklamıyorum arkadaşlar. Önce siteyi küçük küçük tanıtalım diyorum. Bakın atıf sistemi. Bu arkadaşlar PDF formatında. Bakın şurada PDF vardı. Dikkatinizi çekelim buraya. PDF oku. Ben PDF oku diye alıyorum bunu. Bu şekilde aldığımda arkadaşlar hepsini toptan burada PDF şeklinde görüyorum. Mesela giriş var arkadaşlar. Girişte neler var? Bunu görebilmek mümkün oluyor. Bence bizim için de son derece önemli. İsnat atıf sistemi neden işte ortaya çıkmış? Bunları görebiliyorsunuz.
Peki girişi geçtiğimizde atıf sistemi ile ilgili bilgi alabiliyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Atıf ne demek? Neden önemli? Bakın çok güzel bir tarif var burada. İsnat diyor, akademik bir yazının başlığının nasıl belirleneceği, özetinin hangi bilgileri içermesi gerektiği, anahtar kavramların nasıl seçileceği, başlıklandırma formatının nasıl olması gerektiği, içerdiği tablo ve şekillerin nasıl oluşturulacağı, çalışmada kullanılan Arapça, Farsça, İngilizce ve diğer dillerdeki eser adlarının ve müellif isimlerinin nasıl yazılacağı. Ya aklınıza, hayalinize gelmeyen, bakın tarih ve yüzyılların hangi şekilde gösterileceği, yayın etiği kapsamında nelere dikkat edilmesi gerektiği, istifade edilen kaynak eserlerden dolaylı ve doğrudan nasıl alıntı yapılacağı gibi arkadaşlar devam eden onlarca, ya şimdi kafanıza şey geliyor, yani bunlar basitmiş gibi geliyor arkadaşlar ama bir kitap diyelim, Arapça bir kitap vereceksiniz, Mesalihul Ahbar diye mesela, orada elif lam takısını nasıl vermeniz gerektiği, bunu bile detaylı bir şekilde görmek için İsnat atıf sistemine mutlaka arkadaşlar bakmamız gerekiyor. Bakın burada birinci bölüm denildiğinde, birinci bölümde bir akademisyene işte yayın etiği nedir? Yayın etiği ihlalleri diyor bakın en başta da bir akademisyenin aşırma, diğer adı hırsızlama, yabancı dille plagiarizm, yani bu bir hırsızlık ve zaten fark edildiğinde akademisyenliği bitirmeye kadar giden bir süreç başlıyor. Mesela haksız yazarlık, aktif katkısı olmayan bir kişinin bir kitapta ya da makalede isminin olması haksız yazarlık olarak kabul ediliyor. Sözde yazarlık, yazar saklama. Mesela bu da çok önemli arkadaşlar. Yani burayı okuduktan sonra hemen akademik yazım kurallarına geçtiğimizde arkadaşlar yine yayın etiğiyle başlıyoruz. Akademik yazım. Burada yine Sonra arkadaşlar bizim bakın belirttiğimiz isnat, dipnotlu atıf nasıl yazılır? Ondan bahsediyor. İşte genel ilkeler var. İşte nedir genel ilkeler? İki yazarlıysa nasıl yazılır? Mesela Ömer Seyfettin, Ahmet Cevdet Paşa. Ya da üç yazarlıysa nasıl yazılır? Bakın Bekir Topaloğlu, tire, İlyas Çelebi. Bu şekilde araya tire koyacağız arkadaşlar. Virgül, virgül koyuyoruz. Kelam terimleri sözlüğü bakın nedir? İtalik yazılmış. Hemen parantez açmış. Bu tabi dipnotluya göre arkadaşlar İstanbul İSAM diye basım yeri, yayıncı, kaçıncı basım, tarih, sayfa verilmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar ilerlediğimizde yani aklınıza burada nasıl sorular geliyorsa bu soruların hepsinin cevabı var arkadaşlar. Mesela kitap olarak nasıl veririz? Kitabı ilk geçtiği yerde arkadaşlar, yani diyelim 5-6 defa bu kitabı kaynakça olarak, dipnot olarak kullandık. İlk geçtiği yerde kitabın adı, ama bunu nasıl vereceğiz kitabın adını? Eğer kitap yazarsız ya da anonimse arkadaşlar, yani anonim tarafından yazılmış 3-5 kişi ve bunlar isimlerini zikretmeden anonim demiş. O zaman ne yapacağız? Kitap adı, editör kim? Hemen onu şey yapacağız. Ya da neşreden bunu vereceğiz. Basım yeri, yayıncı, basım yılı şeklinde veriyoruz. Kitap tek yazarlıysa arkadaşlar bu kez bakın ilk geçtiği yerde yazarın adı, soyadı. Tabi bu dipnot arkadaşlar, kaynakça değil. Adı, soyadı. Daha sonra italik bir şekilde kitabın adı, parantez içinde basım yeri, yayıncı kimse o ve basım yılını veriyoruz arkadaşlar. Hemen şuraya da sayfa numarası. Örnek olarak vermiş. Yazar kim? Afet İnan. Virgül. Kitabın adı bakın italik, Piri Reis'in Hayatı ve Eserleri. Parantez içinde arkadaşlar Ankara, 2 nokta üst üste Türk Tarih Kurumu, virgül 2018 sayfa numarası bu.
Arkadaşlar sonraki geçtiği yerde, hani ilk geçtiği yerde bu şekilde veriyoruz. Bakın şurada da Fuat Sezgin'in eserini tanıtmış. Peki bunları ikinci, üçüncü defa dipnot olarak vereceksek neyi veriyoruz? Yazarın adını, soyadını değil. Yazarın soyadını ikinci defa aynı kaynağı veriyorsak kitabın kısa adını ve sayfa numarasını vermemiz ikinci, üçüncü geçen yerlerde normal. Örnek, az önce Afet İnan'ı vermişti ya, bakın şurayı. Nerede? Afet İnan. Burası. Bu kez nasıl onu veriyor arkadaşlar? Bakın yazarın soyadı nedir? İnan. Afet İnan'dı ya arkadaşlar. Şunu aldık. Bakın burada İnan. Kitabın adı neydi? Piri Reis'in Hayatı ve Eserleri. Kitabın ismi kısa olduğu için aynısıyla aldık. Kısa isim yazmaya gerek yok. Bakın burada kısa isim diyor ama zaten isim kısa. Evet, bir de sayfa numarasını aldık. İkinci defa eğer dipnot olarak verilecekse bu şekilde verilir arkadaşlar. Peki kaynakçada nasıl gösterilir? Kaynakçayla şuranın çok fazla farkı yok aslında dipnotun. Kaynakçada da bu sefer yazarın adı soyadıydı burada. Bu sefer tam tersi. Bu sefer yazarın soyadı adı, kitap adı, cilti varsa cilti, basım yeri bu sefer parantezden çıkarttık. Yayımcı ve basım yılı. Örnek. Az önce Afet İnan'ı vermiştik. Burada. Dipnot olarak bu sefer Afet İnan diye, kaynakça olarak bu sefer Afet İnan diye değil. Bu kez soyadı başa alıyoruz. İnan Afet, Piri Reis'in Hayatı ve Eserleri. Şurada parantezdeydi bu. Bunu parantezden çıkartıyoruz bu sefer. Arkadaşlar Ankara'yı parantezsiz yazıyoruz. İki nokta üst üste Türk Tarih Kurumu yayıncı, ikinci basım 2018 şeklinde veriyoruz arkadaşlar. Burada bir makale nasıl verilir diye sorduğumuzda arkadaşlar, bir makale nasıl verilir diye sorduğumuzda ararız arkadaşlar. Neyi ararız? Bakın şurada arama butonu var. Şurada arkadaşlar arama butonu. Buraya tıklarız. Neyi mesela? Bir dergiyi soracağız. Ya da bir makalenin kaynakçası nasıl verilir? Buraya arkadaşlar makale dediğimizde karşımıza makaleyle ilgili onlarca soru ya da soruya cevap bulacağız. İşte biz burada makaleyle ilgili onlarca soruya, bakın makale.
Burada görüyorsunuz işte makale tek yazarlı ya da çok yazarlı nasıl yazılır? Yazarın adı, soyadı, makalenin adı tırnak içinde düz verilir. Derginin adı ise arkadaşlar italik verilir. Cilt numarası, Taksim, sayı numarası. Sonra yayın ayı ve yılı Ağustos 2017 mesela dergi böyle. Ağustos 2017 sayısı. Bunu parantez içinde veriyoruz. Şurada da gördüğünüz gibi. Peki sayfa numarası, onu da burada veriyoruz. Bu arkadaşlar dipnotta. Peki bunu kaynakça olarak nasıl veririz? Bunu kaynakça olarak bakın cevabı burada. Bu sefer hani burada biz yazarın adı soyadı diye yazmıştık ya arkadaşlar. Bu sefer yazarın soyadı adı. Onun dışında makalenin adı tırnak içinde, burada da tırnak içinde. Derginin adı italik, burada da italik. Sayı ve numara ya da cilt numarası burada da aynı. Yayın ayı ve yılı burada da aynı. Tabi burada bakın sayfa numarasıydı. Kaynakçada biz buraya sayfa aralığını veriyoruz. İşte 35-63. Sayfa arasındaymış bu makale. Ve duosu varsa, doi varsa biz o duoyu da vermek zorundayız. Örnek olarak da yazmış mesela arkadaşlar. Görüyorsunuz. Peki makalenin dışında başka görüyorsunuz arkadaşlar. Makale ile ilgili 230 tane kelime var. Makale çeviri ise nasıl yapılacağını görebiliyorsunuz burada. Bu kadar mı? Hayır, tabii ki devam ediyor. Makale sadece çeviri ise değil, aynı zamanda makale tahkikse, araştırma inceleme ile yazılmışsa nasıl verilir onu görüyorsunuz. Sadece bu kadar mı diye soracak olursanız elbette ki bu kadar değil. Biz bunu bir örnek verdik. Makale olarak verdik ama bunu arkadaşlar sempozyuma çeviremez miyiz? Tabii ki sempozyuma da çevirebiliriz. Bunu sempozyuma çevirip de sempozyumu ara dediğimizde de arkadaşlar bu kez de sempozyumla ilgili bakın kelimeleri karşımıza getirecek. Görüyorsunuz bu sefer de sempozyum karşımıza geliyor.
Bakın. Bilmem ne sempozyumu. Gördük mü arkadaşlar? Bunun da nasıl ne şekilde verileceğini şurada görüyorsunuz zaten. Bildiri tebliğ diyor. Bakın. Ne kadar güzel. Hemen inceleyelim. Bir bildiri tebliğ sempozyum nasıl verilir? Arkadaşlar önce bu yazar adı verilir. Sonra bildirinin bu yazarın belirttiği bildirili verilir. Ama bu ne bildirisi? İşte atıyorum 1. Yörükler Kongresi ya da sempozyumu. Bu kitabın adıdır büyük ihtimalle. O zaman bu kitabın adı. Ama makale ne ya da sempozyumdaki başlık ne yazarın yazdığı? Atıyorum yiyecekler, içecekler, börekler. Bir de arkadaşlar mutlaka editör adı, soyadı burada olur. Basım yeri, yılı vesairesinde buraya da yazarız arkadaşlar. İşte dipnotta nasıl verileceğini örnek olarak burada bakın size göstermiş. Sonraki geçtiği, ilk geçtiği yerden sonra sonraki geçtiği yeri örnek olarak göstermiş. Kaynakçada nasıl verileceğini örnek olarak arkadaşlar bize göstermiş. Yani mesela gazetelere baktığımızda bir gazete dipnot olarak nasıl verilir diye sorduğumuzda bakın şurada görebiliyoruz gazetenin hemen gazete köşe yazısı ile ise nasıl verilir? Bakın gazete köşe yazısıysa nasıl verileceğini arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Yok, gazete köşe yazısı değil diyelim. Gazete köşe yazısı değilse, gazete haberi ise bu sefer gazeteyi işte bu haberi yapan kim vesaire bu şekilde teknik olarak arkadaşlar çok da fazla girmeye gerek yok. Aradığınız bütün her şeyi bakın Kur'an yazdığınızda Kur'an'dan diyelim bir şeyler vereceksiniz. O zaman arkadaşlar karşımıza Kur'an yazdığımızda Kur'an'dan vereceksek biz bunu, bu kez arkadaşlar karşımızda çok daha değişik şeyler çıkıyor. Bakın. Öncelikle onu gösterelim. Bu Kur'an'dansa arkadaşlar. Önce bir Kur'an'ı bulalım başta. Evet, Kur'an-ı Kerim. Görüyor musunuz? Onun bile nasıl verileceği belli. Meali ise, meali basılı ise nasıl verileceği belli. Örnek diyor. El Ahzab. İngilizce metinde El Ahzab. Yani bu Türkçe diyelim. İngilizce bir mealse onun da İngilizce metinde El Ahzab, Al Ahzab şeklinde verilmesi gerektiği açıklanmış. İlk geçtiği yerde arkadaşlar Bakın ne diyor? Kur'an mesajı, meal tefsir 2002, El-Enfal 8 Taksim 2, yani 8. sure 2. ayet. İşte Kur'an meali 2009, El-Bakara 2002. Sonraki geçtiği yerlerde arkadaşlar sure adını vermek yeterli. El-Enfal 8'e 2. Doğrudan alıntı yapıldığında arkadaşlar El-Enfal 8'e 2 şeklinde verilebilir. Kaynakçada da Ayşegül arkadaşlar meal adı, mesela Kur'an-ı Kerim meali, çeviren Halil Altuntaş, Muzaffer Şahin, Ankara bilmem kaç şeklinde verilebilir. Ve bununla ilgili aklınıza ne tür soru geliyorsa arkadaşlar bakın buralarda bulabilirsiniz. Meal web'ten verilmişse nasıl verildiği belli. Bakın buralarda görüyorsunuz. Yok arkadaşlar, Kitab-ı Mukaddes nasıl verilir? Bunun da basılı olan, el yazısı olan vesaire olan şeklinde ayrılan kısımları var. Bunun da altını çizelim. Tabii biz burada atıf nasıl yapılır incelemiyoruz. Bir atıfı nereden nasıl veriliriz? Arkadaşlar buralara tıkladığımızda bakın İsnad edisyona tıkladığımızda burada bir sürü başlık geliyor. Mesela Arapça eser adlarının yazılımı diyor. Burada buna bastığımızda da karşımıza dünya kadar bak Arapça eserlerin nasıl yazıldığı ile ilgili dünya kadar şey çıkıyor, bilgi çıkıyor. Bakın isnat dipnotlu, İsnat burada Ctrl F dediğinizde metin içli de çıkar. Bakın burada metin içli şeklinde çıkıyor arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Hemen şöyle başa geldiğimizde ben buraya bir makale almıştım. Makaleyi bir göstereyim. Makale benim makalem. Nedir makalemiz ismi? Aslında dipnotta Tecirli diye verilmiş. Genelde ıstılahta Tecirli diye çıkıyor arkadaşlar. Ama hani Osmanlıca okurken T'nin yanında elif olması neticesinde biz bunu Tacirli şeklinde de aldık. Anahtar kelime aslında Tecirli olarak vardı ama sanırım derginin yazım politikası nedeniyle Tecirli ismi alınmamış burada bu. O yüzden Tacirli şeklinde, normalde Tecirli olarak da yaygın olarak kullanılıyor. Makalemize bakıyorum arkadaşlar.
Arşiv belgelerine göre Tacirli aşiretinin iskan ve ıslahı kim yazmış? Bu Abdi Aciz yazmış. Hemen bakın burada Tarih Okulu dergisi olduğu yazılı. Ağustos 2018, hani yıl 11, sayı bilmem ne. Bunların hepsini ne yapacağız arkadaşlar? Güzelce dipnotta göstermemiz bunların hepsini kaynakçada ve dipnotta usulüne uygun bir şekilde göstermemiz gerekiyor. Bakın burada bir özet vermemiz gerekiyor. Bunların hepsini arkadaşlar, bakın dipnot burada başlamış mesela. Tezakirden bir şey alınmış. Bunların hepsini arkadaşlar bu kısımda bulabiliyorsunuz. Öncelikle benim size tavsiyem bu atıf sistemini kullanırken en mantıklısı ve en güzeli PDF'yi arkadaşlar, PDF oku diyor ya, hiç indirmeyin bile. Kılavuzu indirebilirsiniz ama hiç indirmeden PDF'yi kullanırsanız daha kullanışlı olur diye düşünüyorum. Ve bugünkü dersimizi burada noktalıyorum. Bir sonraki derste, yani bugün neyi gördük? Atıf sistemini gördük. Atıf sisteminin nasıl, ne şekilde işlediğini, derginin hangi atıf sistemine göre yayın yaptığını anlatmış olduk. Evet, bir sonraki derste buluşmak, görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.